Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Şampiyonlar Ligi final maçım var. 27 Mart Cuma günü ve Türkiye saatiyle 14.04'te, yani öğlen 2'yi 4 geçe. Rakibim Eren FC. Hemen kısaca bir tanıyalım. İstanbul Türkiye'den, federasyonu yok ve seviyesi %112, gördüğünüz gibi güçlü bir ekip. Bu hemen kulüp geçmişine bakalım. 2 lig, bir Süper Lig şampiyonluğu var. Ama dikkat edilmesi gereken 163 kazanılan maça karşılık 34 kaybedilen maçı var. Şu an kendi liginde 3. sırada. Bildiğiniz gibi son 2 maç kaldı lig bitmesine. Ve kadrosu bizim için çok etkili olacak olan şey, belirleyici olan şey kadrosu. %112'lik kadrosuna baktığımızda dörtlü defans kurgusu var. Sol bek, iki tane merkez bek, bir tane de sağ bek var. Gördüğünüz gibi sağ bek MR özelliğine de sahip. Yani sağ orta kanat özelliğine sahip. Sol bek de sol kanat özelliğine de sahip. Sol orta saha özelliğine sahip. Önlerinde dörtlü bir orta saha kurgusu var. ML, MC, iki tane merkez orta saha, MC şuralarda ve sağ kanat özelliği var. Burada sol kanattaki elemanın özelliği DL özelliği, yani sol bek özelliğini de taşıması ve DC ile beraber ve oldukça güçlü. Gördüğünüz gibi 19 yaşındaki oyuncu %120 gücü var. Hücum %128. Yani bu sol kanattan gelecek ortalara bir özel tedbir almamız şart gözüküyor. Ve iki forvet var. İki forvetin biri gördüğünüz gibi %127 hücum özelliğine sahip. Diğeri o kadar güçlü değil. %112 AMC ve MC özelliğine de sahip. %118'e hücum, ancak savunmaya özelliği yüksek. %123. Yani iki forvetten bu gördüğünüz gibi A Demir olanı daha çok savunma ağırlıklı bir forvet. AMC'si güçlü diyelim. Özel yeteneği serbest vuruş ustası ve şutları %120 gördüğünüz gibi. Bitiriciliği %132. Ya güzel, yani ortası düşürmüş. Zaten orta olmadığı için forvet itibariyle. Evet arkadaşlar, rakip bu. Hemen yedeklerine baktığımızda çok özel bir yedeği yok. Sadece S7 pozisyonunda, yani 7. yedek pozisyonunda %100'lük bir hücum gücü olan merkez orta saha, pardon sağ kanat orta saha özelliği olan elemanı var. %97 ortalamasıyla. Dolayısıyla yani oyuna yedek oyuncu aldığında oyunu değiştirebilecek çok büyük bir oyuncusu yok gördüğüm gibi. Dolayısıyla ilk 11 onun gerçek 11'i.
Ve bununla beraber benden önceki maçlarında nasıl yapmış? Mesela 2-1 ve 1-1'lik skorla geçmiş. 2-1'lik yendiği maça baktığımızda hemen taktikler bölümündeki dizilişine bakıyoruz. Gördüğünüz gibi dörtlü defans, önünde iki merkez orta saha, sağ ve sol kanat oyuncuları ve forvette de yine iki oyuncusu var. Gördüğünüz gibi aynı 11 ile sahaya çıkmış. Burada ev sahibi takım bu şekilde. Ve ikinci maçta bakalım. Burada da 1-1 kaldığı maçta herhangi bir oyuncu değişikliği yok ki öncesinde de yoktu. Taktiklerde hemen bakıyoruz. Yine 4-2, yani 4-4-2 şeklinde yine sıralanıyor. Ve burada da aynı oyunculardan kurulu. Ademir ve Moreno. Moreno dedik, dikkat etmemiz gereken forvet oyuncusu. Hemen şöyle şuradan bakalım. Birebir golcü özelliği var. %126'ya bir forvet üstünlüğü var ve hücum özelliği var. Pas vermesi, top sürmesi, şut bitiricilik, şut ve bitiricilik, evet, güzel özellikler. Evet arkadaşlar, rakibimiz son iki maçı da baktığımızda da aynı özellikleri taşıdığını görüyoruz. Aynı 11 ile sahaya gelmiş ve karşılığında finale yükselmiş durumda. Dediğim gibi özetle Eren Erden isimli oyuncumuz bu şekilde sahada yer alacak. Yani aynı 11 ile sahaya çıkıp şu an kendi liginde bakalım birinci ne pozisyondaymış. %100'lük bir pozisyonda. Pardon. Kendi liginde ikinci sıradaki eleman, o da %94. Yani %112 ile ilk üçte. Ama dediğimiz gibi belki buradaki oyuncuların kadrosundaki oyuncular, evet, o ortalamayı düşüren oyuncuları var gördüğünüz gibi. Ama başka %137, evet, forvetleri. Neyse, velhasıl kendi liginde bu şekilde. Sonuç itibariyle Şampiyonlar Ligi finalinde karşı karşıya geliyoruz. Bildiğiniz gibi kupayı almıştık. Kupa şampiyonluğumuz vardı. Hemen şöyle göstereyim iftiharla. Kupayı almıştık. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde final oynuyoruz. Diğer tarafta ligde de son iki maç kala 2 puan önde olarak ligi birinci sırada götürüyorum. Kısmetse yarın oynayacağımız öğlen 14.04, Türkiye saatiyle 14.04, yani 2'yi 4 geçe Oynayacağımız maçta sizleri desteğe bekliyorum diyeceğim. Bu arada ben şöyle hemen kadromu göstereyim. Nasıl bir kadroyla sahaya çıkacağım. Ben kadro yapımı hani gizlemedim. Aynen bu şekilde sahada olacağım. Benim ortalamam şu an %89-91 arası git gel yapıyor. Yüzde anlamında. Gördüğünüz gibi beşli bir defans kurgusuyla sahadayım. Bildiğiniz gibi iki merkez orta saham var. Önünde de iki sol ve sağ ofansif oyuncu ve tek forvetle sahada yer alacağım. Bildiğiniz gibi aynı oyun tarzım. Bununla başlayacağım. Oyunun gidişatına göre orta sahaya şu oyuncuyu alabilirim. Forvet Leonards'ı forvet değişikliği yapabilirim. Merkez orta sahayı vurmak için Wilson'u alabilirim. Çok güçlü değil ama iş görür. Dediğim gibi benim ortalamam şu an %90'lar seviyesinde, çok artmıyor şu an itibariyle. Rakip %112 seviyesinde ve buna karşılık güçlü bir şekilde başarmaya çalışacağız. Bu arada merak eden arkadaşlara söyleyeyim. Sol ve sağ iki bek oyuncuyu bu maçta mantık olarak geriye oynatabilirim, ileriye oynatabilirim veya yerinde bırakabilirim. Bunu maç içerisindeki görüşlerde ifade edeceğim hayırlısıyla. Normalde bildiğiniz gibi bunları ben hiçbir şekilde geriye takıp oynamadım. Bunu çok yanlış olduğunu söyleyen arkadaşlar da oldu. Fakat benim burada farklı bir yorumum var. Onu maç esnasında söylemeye çalışacağım tekrar. Ve maçta da zaten göreceğiz. Yaklaşık %20'lik bir üstünlüğe karşı mücadele etmeye çalışacağım. Başarılı olmaya çalışacağım. Desteklerinizi bekliyorum. Yarın 14.04'te görüşmek üzere. İyi günler.